Bir hadis-i şerifte hesabı görülmemiş haklarla ahirete yürüyen iki mümin hali tablolaştırılarak mahşerde Cenab-ı Hakk'ın o iki mümin arasını bulacağı, cennete bedel olarak hak sahibinden diğerinin bağışlamasını isteyeceği anlatılıyor. Sonra da Allah'tan korkun, kötülük yapmaktan sakının, birbirinizin arasını bulun. Çünkü Allah kıyamet günü müminleri sulh ettirecektir buyuruluyor. Meseleye bu açıdan bakılınca ıslah için Allah ahlakı denebilir mi?
Şimdi bakınca Cenab-ı Hakk'ın böyle bir muslih isminin de olduğu hissini uyarıyor. Bizim bildiğimiz 99 isim arasında muslih yok. 104 isim arasında da yok. İmam Muhyiddin İbn Arabi Hazretlerinin o 300'e çıkardığı İsmi Azam arasında da yok. Cevşen-i Kebir'de de bu 1000 tane isim, onlar arasında da muslih ismi yok. Cenab-ı Hak sulhu sever. Allah sulhun yanındadır. Sulh edenlerden Allah razı olur, hoşnut olur diyor. İşin bir yanı bu. Bu açıdan da böyle çok rahatlıkla Cenab-ı Hakk'a muslih denir mi? Onun bir muslih ismi var mı? Zat-ı üluhiyetin ismi olmayan bir meseleyi ona nispet etmek doğru olmayabilir. O bizim fikri, nazari planda bid'atımız olur. Nazaride bid'at nasıl oluyor? Nazari bir bid'at yani bir kaynağa dayanmıyor esasen. Sahibi şeriat tarafından ortaya konulmuş bir mesele. Böyle denebilir. Bu meselenin bir yanı, bir diğer yanı. Hani oraya gireceğiz dediğin şey de. Bir diğer yanı da şudur. Değişik vesilelerle ifade edildiği gibi Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin bütününü bilmiyoruz. Biz şimdi dünyaya ait isimleri biliyoruz. Bu bildiğimiz isimler de böyle büyük ölçüde insanın şahsi hayatı, ailevi hayatı adına, böyle Cenab-ı Hakk'ın insanla münasebeti adına, insanın ibadet hayatı adına, akide hayatı adına, devlet hayatı adına böyle terbiye ile alakalı, şu hususlarla alakalı bir yönüyle. İster 104 tane isim deyin, ister 300 tane isim deyin, isterse 1000 tane isim deyin. Bütün bunlar biraz dünya ile alakalı yani. Dünya, insan, şöyle çok tekrar ettiğimiz bir ifadeyle diyeyim. Eşya, hadiseler, kainat ve Allah. Şimdi bu çerçevede, bu çizgide, bu yörüngede olup biten şeylerle alakalı esma-i ilahi biz biliyoruz. Ahirette mütecelli olan isimleri bilmiyoruz biz. Bu fiziki alemler var olacağına kadar tecelli eden isimleri de biz bilmiyoruz. Zat-ı üluhiyet yine o kendi cemali ve kemalini, kemali sübhanesini müşahede buyuruyordu. Fakat böyle bir fiziki alem yoktu.
Atom yoktu, efendim elektron yoktu, proton yoktu, partikül yoktu, iyon yoktu, eter yoktu, hiçbir şey yoktu o dönemde. Allah Celle Celaluhu onların altında, alt tabakalarda, daha değişik dalga boyundaki şeylerden daha sonraki şeyleri yarattı. Şimdi onlarda tecelli başkaydı, bunlarda tecelli başka. Bu açıdan ahirette tecelli edecek isimler arasında öyle bir Muslih ismi de olabilir. Burada yok öyle bir şey yani. Evet, Allah Celle Celaluhu burada sulhu sevdiğine göre, sulha çok önem verdiğine göre, sulhu hayır vesilesi saydığına göre, orada da o da sahih hadistir yine. Evet, yani iki insan Cenab-ı Hakk'ın karşısına çıkıyor o biri. Şeyle, birinden alacağı var onun çok. Onun yakasına yapışıyor orada. Hani şu ayet-i kerime ile o manzarayı görmeye çalışın. يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ ve ümmihi ve ebihi ve sahibetihi ve benihi dedikten sonra bir de fezleke konuyor. لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ شَأْنٌ يَوْمَئِذٍ يُغْنِيهِ. Anne babasından, baba annesinden, baba evladından, evlat babasından, amcasından, dayısından kaçan kaçana. Yani o tablo içinde meseleye baktığınız zaman o yevme yevmül firar demek lazım. Kaçan kaçana. Aman bunun şerrinden, yani yakama yapışınca bana şunu yapmadın, bunu yapmadın, bana haksızlık yaptın, beni iyi yetiştirmedin, beni okutmadın, bana Allah'ı anlatmadın, beni sağlam bir Müslüman olarak yetiştirmedin, bugün senden alacağım var. Kaçan kaçana böyle bir gün. Ve sonra noktalarken onu لِكُلِّ امْرٍ مِنْهُمْ شَأْنٌ يَوْمَئِذٍ يُغْنِيهِ. O gün herkesi meşgul edecek başından aşkın. Öyle bir meşgalesi var ki başını kaldırıp da kimseye bakamaz o gün. Şimdi böyle bir gün. O gün hani değişik vesilelerle arz ettiğim gibi ben şu andaki karakterim, şu andaki ruh haletim itibariyle hassasım, titizim, bazı şeyler karşısında feveranım olabilir de fakat can alıcı hasımlarım yani 40 senedir bana hayvana yapılmayan muamele yapan insanlara bile şimdiki ruh haletim itibariyle ahirette davacı olmayacak gibi bir kanaatim var benim. Ha, bana yapılan bu haksızlıklar içinde Allah'a karşı bir terbiyesizlik, saygısızlık varsa, Efendimiz'e karşı bir saygısızlık varsa onlar beni aşar zaten. Ben onlara karışamam. Onların hesabını onlar görürler. Ama benim şahsi hakkım kime ise falan diyorum. Bu benim buradaki rahat bir dönemde şu Şah İsmail'in koltuğunda oturduğum durum itibariyle kolay. Bunu telaffuz etmek kolay. Herkese hakkımı helal ederim. Öbür tarafta iki ayağım bir kap içine girdiği zaman ne yapacağım belli değil.
Sana gıybet etmişse, iftira etmişse, aleyhinde bir laf atmışsa, seni hafife almışsa, onlar o gün hep ortaya dökülecek. Ben de alacağım şeyi, o fermanı veyahut da o tecrimnameyi elimde karşıma çıkan insanların yakasına yapışacağım. Ondan bir şey koparacağım, ondan bir şey koparacağım, ondan bir şey koparacağım. Ve böylece sevaplarını alarak kendim o badireden sıyrılmaya çalışacağım. Yani o gün çok çetin bir gün. İşte oraya öyle bir şeyle giden bir insan, yani gidiyor birinin yakasına yapışıyor orada. O da kurtulmak istiyor. Sonra Cenab-ı Hak ona diyor ki, diyor, hani seninle konuşalım, sulh olalım der gibi bir şey orada. Yani senin bundan alacakların var diyor. Ama sen diyor eğer buna o alacaklarını bağışlarsan diyor, davacı olmazsan ben sana şunları vereceğim vaat ediyorum diyor. Yani cennette şu köşkü, şu villayı sana vereceğim. Altından ırmaklar akıyor. Tecri min tahtiha enhar ukuluha daimun ve zilluha tilke ukbellezine tekav ve ukbel kafirinen nar diyor. Ve orada Allah Celle Celaluhu onları sulh ediyor. Şimdi burada akla bir şey takılır. Sizin sorunun içinde yoktu yani. Niye öyle bir insan için hususi bir teveccüh oluyor? Zat-ı üluhiyetin iltimas filan da ona nispet edilemez, iltimas denmez. Ona da hususi bir teveccüh oluyor. Bilemeyiz, onun bir hususiyeti vardır, bir inceliği vardır, engin bir ihlası vardır. Hani Hazreti Pir'in buyurduğu gibi, bir zerre ihlaslı amel batmanlarla halis olmayana müreccahtır. Öyle önemli şeyler yapmıştır ki Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmıştır. Fakat bir yerde de işte irtikap ettiği bir hak vardır. Birinin hukukuna tecavüz etmiştir orada. Ama nezd-i üluhiyette ağır basan o şey var ya, işte orada rahmeti ilahinin devreye girmesine vesile olmuştur. Bu bakımdan çok halisane olmak lazım. Öteki tarafa kul hakkıyla gitmemeye bakmak lazım. Cenab-ı Hakk'ın hoşnutluğunu almak lazım. Onunla münasebeti kavi tutmak lazım. O dostlarını zayi etmez. Hani Efendimizin Fatıma validemize, Fatıma validemiz de şayet. Benim orada da şüphem var. Burada işkembeyi kaldırıp Efendimizin başından atınca ağlıyor. Hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Ağlama kızım diyor. Allah babanı zayi etmeyecektir diyor. Bu Allah sevdiklerini zayi etmeyecektir. Allahu Ekber kebira velhamdülillahi kesira ve subhanallahi bukreten ve asila. La ilahe illallah vahdeh nasara abde azze cünde hezemel ahzâbe vahde la şerike leh. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in tayyibin tahirin fi evveli duayna ve fi evsadi duayna ve fi ahiri duayna.
Allahümme ali kelimetallah ve kelimetel hak fi kulli enha'il alem. Veşrah veftah sudurena ve sudur ibadike fi kulli enha'il alem. İlel iman vel İslam vel ihsan vel Kur'an ve ila hizmetina ve istahdimna fi hâze şen. Allahümme aslih halena, Allahümme aslih balena, Allahümme aslih halena, Allahümme aslih balena, Allahümme aslih halena, Allahümme aslih balena. Allahümme a'izzil İslam vel müslimin. Allahümme a'izzena ve a'izzil İslam vel müslimin. Vaksul men yuridu khizanena ve khizanel müslimin. Allahümme ansurna ve ansuril İslam vel müslimin. Vaksul men yuridu khizanena ve khizanel müslimin. Va'fu anna vaghfir lana varhamna ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin. Fansurna ala a'daina kainen men kan. Amin. Ve salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.